Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Duygu, Yağmur'un kız kardeşim. İkiziyim yani. Bugün Roblox'la ilgili size bilgiler haber edeceğim. Roblox'ta hesap hacklendi yazıyor ama oyuna galiba yeni güncellemeler geliyor. Bilmiyorum, yeni güncelleme geliyor olabilir. Bakın, deniyorum her saniyesinde. Kardeşim 5 yaşında, Haziran'da doğdu. 2016 yılında doğdu. Bakın, doğum tarihi doğrulandı ama Olcay Berke Y T. Bir dakika. Neden olmadı? Ha. 1 2 3 dedim. Olcay'ın eski hesabının şifresi.
Evet. Eski hesabım.
Bir dakika, yanlış yaptım. Bakın, her şeyi doğru yaptım ama bir şeyler ters gitti. Lütfen tekrar deneyin yazıyor. Bakın. Something went wrong, please try again yazıyor. Bunun Türkçe çevirisi bir şeyler ters gitti. Lütfen tekrar deneyin. Yani Roblox ben de şaşırdım. Arkadaşlar, ben de YouTube'da ilgili her şeye baktım. Arkadaşlar, Roblox'a ya yeni güncelleme geliyor ya da hacklendi, düzeltmeye çalışıyorlar. Neyse canlarım, bacak açma egzersizi yükledim. Neyse aşklarım, milklerim, sütlerim, hadi görüşürüz. Bye bye.